Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iddaa tahminlerinde müthiş bir başarı sağladık. sekizde sekiz ile başladık. sekizde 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 sekiz ile devam ettik, öyle söyleyeyim. Dün üç maçlık bir kombine kupon oluşturmuştuk. E, nalet getirdiler. Yani tek maç tek maç, bana da tek maç dedirttiler. E, oluyor. Ben dün de söylemiştim size. Ben her zaman kupon paylaşmam. Kupon paylaştığım zaman gelebilir, gelmeyebilir. Ee, gittiği zaman da böyle görüyorsunuz. Kıyıdan gidiyor, köşeden gidiyor. Genel olarak benim bu kanalımın amacı e, sizlere birçok maç verip içinden sizin maç seçip oynamanızdır. E, isterseniz hepsini de oynayabilirsiniz. İsterseniz e, hepsini oynamazsınız. Sadece ar- aralarından maç seçer onları oynarsınız. O sizin bileceğiniz iş. Ben sekiz maç e, seçtim dün. sekiz maçın sekizinde de oynadım. E, kombin oluşturdum. dokuz küsür oran oluştu zaten sekiz maçın sekizini ekleyince. Ufak bir miktar attım. Öyle söyleyeyim. E, arasından dört maçı beş maçı seçip yüksek miktar atan da olmuştur belki. Baktım çünkü videoyu izleyenler olmuş. Beğenen sayısı az olsa da, abone sayısı az olsa da videoyu izleyen var. E, iştahım kabarmıyor şu anda. İnşallah ilerleyen zamanlarda kabarır diyelim. Abone olmanızı istiyorum çünkü abonem arttıkça iştah kabarır. İş ciddiye biner. Tekrar hatırlatıyorum. E, bugün hakkında şöyle kısa bir özet geçelim. Dünkü videomu tek tek izleyebilirsiniz. Saniye saniye izleyebilirsiniz. E, yorumlarımın hepsi, hani evet tahminlerim gelmiştir ama onun dışında yorumlarım da gelmiştir. Maçlar hakkındaki yorumlarım da gelmiştir. Örnek veriyorum, Werder Bremen'in istediğini alacağını söylemiştim. Lütfen izleyin isterseniz. İstediğini alacağını söylemiştim. Yani şu Werder Bremen istediğini alacak demiştim ben. Düşünün arkadaşlar. Şu Werder Bremen. Avrupa'ya oynayan Freiburg'un karşısında şu Werder Bremen istediğini alacak demiştim. Gördüğünüz gibi bir sıfır kazandı. Ee, Hoffenheim'ın kaybetmeyeceğini, Dortmund'un ilk yarıda gol bulacağını, e, Dortmund maçında ilk yarıda gol olacağını söylemiştim. İki büyük kulüp demiştim. Mönchengladbach Leverkusen maçında iki buçuk gol üstü demiştim. Ee, bu maça bir, ilk yarı bir buçuk gol üstü oynayan arkadaşlar da çok fazla. Ee, ya da bu maçın iki golle falan biteceğini, bir bir biteceğini falan düşünen arkadaşlar da çok fazlaydı. Ee, gördüğünüz gibi bu maçta da iki buçuk gol üzeri ikinci yarıda geldi. İlk yarıda bir sıfır olduğu zaman olduğu için e, biraz insanlar şüpheye düşmüştür. Ama benim hiç şüphem yoktu. Biliyordum ikinci yarı böyle bir şey olacağını. E, dünkü videomda demiştim, oynamasanız bile e, benim yorumlarım size bir şeyler katacak demiştim. Mesela dünkü yorumumu dinlediyseniz, canlıdan oynayan arkadaşlar varsa ilk yarı bir sıfırı gördükten sonra oran gayet güzeldi çünkü maç biraz yavaşlamaya başladığı için ee, sadece ilk yarının sonundaki o çok önemli bir direkten dönen pozisyon vardı. Onun dışında yavaşlamaya başlamıştı Leverkusen'in çünkü önde olduğu için. Oran da gayet iyiydi canlıda.
Yani e, bu böyle demişti. İkinci yarı iki buçuk gol üstü olur. Ben bunu şu kadar atayım diye arkadaşlar olmuştur belki canlıdan. E, üç bir gibi bir skorla bitti. Bayern Münih Eintracht Frankfurt maçında ilk yarısında bir takımın galip geleceğini söylemiştim. Bayern Münih iki sıfır galip geldi. Hannover'in kaybetmeyeceğini söylemiştim. Ee, şöyle bir şey söylemiştim onunla da ilgili. Reklamlar, reklamlar. Ee, canlı e, puan durumuna baktığımız zaman Hannover Osnabrück. İkisinin arasında küme yakın görüyorsunuz. İkisinin arasında bir takım düşecekse Hannover'in düşmeyeceğini söylemiştim size. Hannover bence düşmez demiştim. Sandhausen Regensburg maçında da yine e, bir takım galip gelebilirdi ama sıfıra daha yakın olduğunu söylemiştim. E, Darmstadt maçında da aynı şekilde bir buçuk gol üzeri olacağını söylemiştim ve gayet güzel, gayet seri bir maç geçti. İlk yere daha yedinci dakikada gelen gol. Ee, bakmayın yetmiş dördüncü dakika, yetmiş sekizinci dakika, seksen dokuzuncu dakikada gelen goller var ama doksanıncı dakikada kaçan gol var gördüğünüz gibi. Ee, penaltı var. Ee, maç hızlı geçti. yetmiş dördüncü dakikaya kadar da hızlı geçti. Şöyle gördüğünüz gibi S T Pauli gol atamamasına rağmen yüklendi. Bir şeyler yapılmaya çalıştı. dört yüz altmış pas yapan bir takım. Ama olmadı, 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 olmadı. Atamadı ama atmak istediği için yedi. Ee, uzun tuttuğumu biliyorum. dört buçuk dakikaya geçti. Bu özeti yapmam gerekiyor. Çünkü kendimi kanıtlamam gerekiyor sizlere. Sizin güveninizi kazanmam gerekiyor. Biliyorum. Bu özeti yaptıktan sonra seri bir şekilde geçiyorum. Vaktinizi çok aldığım için e, seçtiğim maçlar bu şekilde. yedi maç seçtim arkadaşlar. yedi maç Schalke Augsburg maçı ile başlıyorum. Schalke Augsburg maçında Schalke büyük kulüp biliyorsunuz. Ee, ama biraz kötü zamanlar geçiriyor. Augsburg da pek iyi olduğu söylenemez. Ee, ben sadece tahminlerimi yapıp geçeceğim. Çünkü e, daha önceden yaptığım analizlerim elimde şu an. E, beş dakikayı da geçtiği için sizi bekletmek istemiyorum. Vaktinizi almak değil benim amacım. Benim amacım sizin bana abone olmanız, e, videomu izleyip e, yorumlarımı kayda değer, değer görüp e, iddaa kuponlarınıza, maçlarınızı eğer isterseniz kendinizde eklemeniz ve ceplerinizi doldurmanız. Zaten cebiniz doldukça ben abone olacağınızı da düşünüyorum. Yani cepte olduktan sonra insan niye abone olmasın? Schalke maçı ile ilgili bir sıfır çifte şans öneriyorum arkadaşlar. bir sıfır çifte şans. Schalke yenilmez diyorum. Ee, Leipzig, e, Leipzig maçında şöyle bakıyorum. Mainz Leipzig maçında Leipzig ikinci yarıyı bence kazanır arkadaşlar. Leipzig ikinci yarıyı kazanır. Tam oranı bir altmış iki mi neydi galiba? İlk yarı taraf gol toplam Leipzig ikinci yarıyı kazanır bahsi var arkadaşlar. Yani daha doğrusu ikinci yarı ne olur? Yarı, birinci yarı bulamadım arkadaşlar. Heh. İkinci yarı sonucu şöyle yapayım en altta. İkinci yarı sonucu iki. bir elli iki oranı var. bir altmış iki galiba, düştü mü acaba? bir elli iki oranı var arkadaşlar şu anda. Leipzig e, ikinci yarıyı kazanır. Yani ikinci yarı bir sıfır, iki sıfır neyse Leipzig, yani ikinci yarıyı sadece bir maç olarak düşünürsek kırk beş dakikada, ikinci yarının kırk beş dakikasında Leipzig daha fazla gol atar. Mainz beş gol atarsa Leipzig altı gol atar ikinci yarıda. Gayet güzel oranı var. Ee, bu maç içinde tahminim böyleydi. Geçtim Hamburg maçına. Hamburg maçında da Bielefeld'le e, şampiyonluğa oynayan iki takım. Şöyle hemen göstereyim onu da. Bu maçla ilgili düşüncem üç buçuk gol alt. Bielefeld'in kazanabileceğini de düşünüyorum ama pek de ta- şey yapmak istemiyorum. İhtimal vermek istemiyorum çünkü alıp başını gitmesine bilmiyorum, izin verirler mi? Hamburg izin verir mi? Bilmiyorum. Ee, Hamburg kazanabilir. Bielefeld kazanabilir, bilemiyorum. Ee, üç buçuk gol altı seçeneğini öneriyorum. Çünkü Bielefeld e, riske girmeyecek arkadaşlar. Siz olsanız girer misiniz? yedi puan farkla. Yani niye giresin ki? Yenilirsin. bir sıfır yenilirsin. Yat, yatarsın maça. Gol yersen de bir sıfır yenilirsin. Belki kontradan gol atarsın. bir bir, belki iki bir. Belli mi olur? Ee, bu maçla ilgili düşüncem de üç buçuk gol alt dedikten sonra Bochum maçında Bochum ev sahibi iki gol atamaz diyorum arkadaşlar. Ee, şöyle Karl, Karl Huser'in iki gol atamayacağını söylüyorum. Karl Huser bir buçuk gol altı seçeneğini öneriyorum. Ev sahibi takım iki gol atamaz arkadaşlar. bir atar belki ama iki atamaz. Ee, Bate Borisov sıfır iki çifte şans. Dinamo Brest'le final maçı. Ee, bu maçta sıfır iki çifte şans öneriyorum. Şöyle göstereyim. Niye iki demiyorum? sıfır bitebilir arkadaşlar bu maç. Bu maçı bitirebilirler. Öyle söyleyeyim, siz anlayın. Bu maçı sıfır bitirebilirler. Bate Borisov uzatmada alır. Ee, bence her şey çıkabilir ama tabii Brest kazanamaz arkadaşlar maçı. Tahminimce Brest kazanamaz. sıfır iki çifte şans önerdim arkadaşlar size. Köln maçı ile ilgili bir buçuk gol üzeri diyorum arkadaşlar. Köln, Fortuna Düsseldorf. Yani bu takımlar gol atmayı seven takımlar. Gol atması da gereken takımlar. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle gördüğünüz gibi gol atması gerekiyor arkadaşlar. Gol atmazsan gelir Werder Bremen seni geçer. Gelir Fortuna Düsseldorf, yer değiştirirsin Köln'üne. Yani Köln bunları riske etmez.
Gol atmanız gerekiyor. bir buçuk gol üzeri seçeneğini öneriyorum sizlere. Son olarak da Stuttgart maçına sıfır iki çifte şans diyorum. Kiel'le e, Stuttgart maçında sıfır iki çifte şans öneriyorum. Bunda da aynı şekilde niye? iki demiyorum. Maç iki bitecek gibime geliyor. Sizin de öyle geliyordur. Genel olarak herkesin öyle geliyor. Ama maçın yine sıfır bitme ihtimali var. Maçın bir bitme bile ihtimali var ama Stuttgart vermez arkadaşlar ya. Verse de sıfır bitirir gibime geliyor. Ee, yorumlarım bu şekildeydi. on dakikalık bir video çektim sizlere. Yine bilmiyorum uzun mu tuttum, sıkıyor muyum sizlere? Ee, verebildiğim kadar detay vermeye çalışıyorum. Çok fazla da detay vermek istemiyorum. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ee, herkese bol şans diliyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen arkadaşlarınızı davet edin. Lütfen kanalımız büyüsün. Videolar beğenilsin. Yani altmış izleme var. Gözünüzü seveyim, altmış izleme var. üç dört beğeni var. Abone sayımız on yedi on sekiz. Bence yakışmıyor. Hani işi ciddiye alalım arkadaşlar lütfen. Siz de ciddiye alın, biz de ciddiye alalım. sekizde sekiz yaptık gördünüz. Yarın da yedide yedi yapalım. Öbür gün beşte beş yapalım. dokuzda dokuz yapalım. altıda altı yapalım. Bu şekilde ilerleyelim. Her gün kazanmak için bu adresi takip edin, önerin, abone olun. Hayırlı bayramlar, iyi bayramlar. Ee, kazanacağız, cepleri dolduracağız. Tekrar görüşmek üzere.